Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. E yine her zaman olduğu gibi karpuzlarımızı ektik. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki. Bu yıl arkadaşlar karpuzlarda elle tozlama yapacağım. Şu an hiç arılar çalışmıyor. Çiçekler açmış ama arılar çalışmıyor. Çoğu arılarını yaylaya götürdü. Burada çiçekler soldu. Bu yüzden arının yaptığı işi kendimiz yapacağız. Şöyle erkek bir çiçeği alıyoruz arkadaşlar. Şu ortadaki polenlerine zarar vermeden dış yapraklarını kapatıyoruz, kopartıyoruz. Şöyle arkadaşlar karpuz dişi çiçekle erkek çiçeği şöyle birbirine değdiriyoruz. Tozlaşmayı biz yapıyoruz. Arının yapmış olduğu işi biz yapıyoruz. Bazen karpuzlarda sararıp dökülme oluyor. O döllenmemiş oluyor. Onun için dökülüyor arkadaşlar. Şurada bir tane daha bulalım. Şurada bir tane daha var. Dişi çiçeğimiz. Tekrar bir erkek çiçek alıp bunu da tozlayalım. Şöyle dişi çiçeğin özüne değdiriyoruz, bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün çiçeğini açmış olan minik karpuz çiçeklerini tozluyoruz. Şöyle şu çiçeğini açmamışı biz açıp onu da tozluyoruz. Burada var mı? Meyvemiz yok. Şurada bir tane var. Evet. Arkadaşlar bazen çok nadir de olsa iki tane oluyordu. Bu yıl bakalım kaç tane olacak. kırk tane karpuz diktim. kırktan sonrasını sayacağız arkadaşlar. Arıların işini biz yapıyoruz arkadaşlar. Şu ortasındaki özü arkadaşlar.
Getirip dişi karpuzun özüne batırıyoruz. Şöyle. Burada da bir karpuzumuz çiçeğini açmış. Böyle hepsini dolanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Elle tozlama yapmıştık. Şimdi karpuzlarımız hasata yaklaştı. Şimdi karpuz sayısı alacaktık. kırk tane dikmiştik. Bakalım kaç tane meyvemiz olmuş. iki, üç, şurada da bir tane var. dört, şurada bir tane var. beş. Üst sıraya çıkalım. altı, yedi, şurada sekiz, şurada dokuz, şurada on, on bir, evet gidiyoruz. on iki, on üç, on dört, şu aşağıda bir tane var on beş, şöyle bir tane maşallah on altı, on yedi hemen yanında şurada bir tane var on sekiz, on sekiz, on sekiz. Şimdi üst sıraya geçiyoruz. Şurada iki tane var. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, şöyle yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, şöyle otuz üç, üst sıraya çıkalım. Şöyle otuz dört, gördüğünüz gibi arkadaşlar maşallah otuz dört, şöyle otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz, otuz dokuz, şöyle kırk, kırk gidiyoruz. kırk bir, kırk iki, kırk üç, güneş yakmasın diye örtmüşüz. kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, sekiz, şöyle kırk dokuz, şöyle elli, şurada bir tane var, elli bir, elli iki. İki tane de kestik arkadaşlar. elli dört karpuz. Evet arkadaşlar, daha önce kırk taneden kırk tane bile alamıyorduk. Bazısı hiç vermiyordu. elli iki. on iki tane fazla. Artık işe yaradı yaramadı siz karar verin arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımı takip alıp destek verirseniz sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.